Üçüncü bildirimizin başlığı Metilen Mavisi Değerinin Silindirle Sıkıştırılmış Betonun Bazı Özelliklerine Etkisinin Bir Araştırması. E, bu çalışmayı da Sayın Aydın Sağlık, Sayın Mehmet Emin Uyanık ve Sayın Hüseyin Demir e, gerçekleştirmişler. Buyurun efendim, buyurun.
Değerli oturum yöneticisi, değerli katılımcılar, kıymetli hocalarım, herkesi selamlıyorum. Olabildiğince hızlı şekilde anlatmaya çalışacağım. Biz bu çalışmayı ekibimizde jeoloji mühendisi, jeoloji yüksek mühendisi, inşaat yüksek mühendisi olarak ben ve daire başkanımızla birlikte yaptık. Biz D S Genel Müdürlüğü olarak bu kongreye üç adet bildiri sunduk, sunacağız. Bir tanesini dün başkanımız sundu. Benden sonra da o sunacak. Çok da uzatmak istemiyorum. Biz tabii coğrafyayla mücadele eden bir kurumuz, inşaat tekniğini uygularken beton santrali, kaya üretim tesisi, konkasörü, ocakların belirlenmesi komplike bir süreç oluyor. Hazır betondan bir beton sipariş edip maalesef inşaatlarımızı yapamıyoruz. Bir problemimiz de metilen mavisiyle ilgili. Tabii coğrafyada başka türde kaynak bulamadığımız zaman metileni bir miktar esnetebilir miyiz diye düşünüyoruz esasında. Beton işleri teknik şartnamemiz var. Bu şartnamede volkanik kökenli kayaçlarda üç buçuğa kadar izin veriyoruz. Sedimenter kayaçlarda ise ikiye kadar müsaade ettik. Fakat bu çalışmada biraz daha esnettik o şeyi. Bazalt kullandık çalışmamızda. Ee, Birçok numune ürettik. Tam sayısını bildiri metnine yazmış olmam lazım. Tabi bildiğiniz gibi bu normal konvansiyonel beton değil, kütle beton. R C C dediğimiz silindire sıkıştırmış beton S S B. Ee, Kango tokmağı kullanıyor gördüğünüz gibi. Kıvama etkisi ve sertleşmiş parametrelerine ve e, rezonans frekansına etkisini inceledik. Çalışmada özellikle şunu belirtmeliyim. Uçucu kül olmayan hiçbir tasarım yapmadık, çalışmadık. Çünkü bu e, özellikle taze beton parametrelerinde sıkıntılı bir sürece yol açabilir. Yanlış anlaşılmaya mahal vermemesi için F sınıfı kül kullandığımızı belirtmek isterim. Birçok deney uyguladık agregaların üzerinde. Bazalt kullandık dediğim gibi ve metilen mavisi oldukça düşük olan bir malzemeydi. Kontrol betonunu da bu agrega ile ürettik. Toplam dozaj olarak doksan, yüz yirmi ve yüz kırk kilogram metreküplük dozaj kullandık ve yarı yarıya hepsinde, her birinde uçucu kül kullandık. Tabii katkılar vesaireler, karışımlar görmektesiniz. Bunlara özür diliyorum. C, D ve E olarak isimlendirdik.
Burada e, C sıfır dediğimiz kontrol betonu sıfır nokta yetmiş beş metilen mavisine ait. Ardından bunu bentonit kullanarak simektit tipi, tipi kil içermektedir içerisinde. bir yetmiş beş, üç ve dört yirmi beşe kadar C sınıfı e, beton kümesinde bu, bunu çalıştık. D sınıfı beton kümesinde ise artık e, skalayı genişleterek sıfır yetmiş beşten yeniden başlayıp altı yirmi beşe kadar çıkartarak taze ve sertleşmiş beton parametrenin etkisini inceledik. Buradaki toplam bağlı dozajımız, dozajımız ise yüz yirmi kilogramdır. Yani altmış kilogramı çimento, altmış kilogramı da F sınıfı uçucu küldür. Burada da E'yi görmektesiniz. Gene sıfır yetmiş beşten dört yirmi beşe fakat toplam bağlayıcı miktarındaki değişiklikler yüz kırka çıktık burada da gördüğünüz gibi. E, külden de vazgeçmedik. Onu tekrar altını çizeyim. Burada hemen çok kısa e, ince agreye eklediğimiz metilen mavisiyle e, şey, bentonitle metilen mavisindeki değişimi görmektesiniz. D sekize kadar çıkıyor. altı yirmi beş e, değerine kadar. <clears throat> Daha sonra tabii taze beton parametrelerini etkisini incele-, inceledik demiştim. E, taze betonda V B testi yapıyoruz bildiğiniz gibi R C C'de. E, S S B'deki e, titreşim tablasıyla e, incelemelerimiz oldu. E, sertleşmiş betonda da basınç dayanımı, yarmada çekme dayanımı, dinamik elastik modülü, imodometre dediğimiz cihazla ölçtük. Betonda sekant elastik modülü ve ultrasonik atım dalga hızı tayini deneylerini uyguladık. Bu metileni ne kadar arttırabiliriz, ne olur noktasında. Metilen değeriyle V B miktarını, V B'nin e, titreşim süresini biliyorsunuz e, tayin ediyoruz. İşte yarım hilal şeklinde bir pasta ortaya çıkması lazım. Belli bir kütle ağırlık var üzerinde. Burada tabii e, hadi yirmi beşi de açtık, otuza geldik derken D beş, D altı, D yedi, D sekiz karışımlarını gördüğünüz gibi kırk saniye, elli saniye, elli sekiz ve altmış saniye, aslında altmış saniye de değil, pasta hemen hemen hiç gözükmedi. Metilen değeri de altı yirmi beştir. Bunları ortaya koyduk. Tabii bunu niçin yapıyoruz? Biz bunu ne, ne derece kullanabiliriz diye bizim, bizim kurumumuza bilgi vermek, aynı zamanda bu platformlarda sunabilmek için yaptık. Ee, burada şu var, sıfır yetmiş beş kontrol betonun metilen değeri dört yirmi beşe kadar arttırdık ve dayanım bakımından çok büyük değişiklikler olmadığını e, ortaya koyduk. Bazalt kullandık bu agrega olarak, o da önemli tabii ki. C'deki, C'deki toplam e, dozaj farklıydı. Şimdi D'ye geçiyoruz, daha fazla tasarımda Metileni daha da arttırarak incelediğimiz zaman özellikle D yedide, tabii bunun taze beton parametresi S S B denebilir mi bilemiyorum. Fakat dayanım bakımından D yediden sonra e, bir drastical bir e, düşüş gördük. Gördüğünüz gibi altı yirmi beş son e, D sekiz tasarımıdır. Epey bir düşüş gözlemlendi. Kango tokmağıyla sıkıştırırken zorlandık. Taze beton parametresi zaten uygun değil esasında ama biz yine de ürettik. E, silindirlerden çıkarttık, kürledik. doksan günün sonunda bu düşüşü gördük efendim. Ee, burada da aynı şekilde dört yirmi beşe kadar çıkarttığımızda değişim dayanım bakımından çok fazla bir değişiklik yok. Ultrasonik atım bakımından da çok büyük bir farklılık olmadığını görüyorsunuz. beş sıfır bir kilometre saniyeden dört doksan altıya bir düşüş olmuş ama bir e, elimine edilebilecek bir sonuç. Burada yüzey koşullarını görüyorsunuz. Bu e, dört yirmi beşlik bizden benden tarafı olan numuneler e, oldukça boşluklu ve gözenekli yapı olmasına rağmen dayanım bakımından çok büyük bir fark çıkmadı. Fakat taze, taze parametreleri bunun silindirle sıkıştırabilirliği noktasında tabii ki soru işaretleri mevcut. Yine de dayanım bakımından bakmak istedik. Burada da aynı şekilde bahsettiğim gibi çok vaktinizi almak istemem. Bunlar da e, dört yirmi beş, beş yetmiş beş ve altı yirmi beşin görselleri. Görüldüğü gibi e, yüzeyini e, güzel e, bitiremedik, finish yapamadık. Çünkü pasta miktarı oldukça e, pasta var fakat metilenden dolayı e, ortaya çıkamadığı için böyle bir gözenekli yapı e, ortaya çıktı. Fakat sadece altı yirmi beşlik metilende çok büyük bir düşüş gördük dayanımda. dört yirmi beş ile beş yetmiş beş arasında dayanım bakımından çok büyük bir fark görünmemiştir. Ee, Sayın Daire Başkanıma bize bu çalışmalarda öncülük ettiği için teşekkür ederim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de şeyi unuttum. Ee, Cumhuriyetimizin kurucusu, kurucu liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ölüm yıl dönümünde anmadan geçemeyeceğiz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.